altın, gümüş eşya kullanmak. Sual. Bayanlar altın ve gümüş eşya kullanabilir mi? Cevap. Bayanların da altın veya gümüş eşya kullanmaları caiz değildir, tahrimen mekruhtur. Bayanlar altın ve gümüş takı takabilirler. Yani bilezik, küpe, kolye, yüzük takabilirler fakat altın veya gümüş eşya kullanamazlar. Mesela altın veya gümüş kaşık çatal, bıçak da kullanamazlar. Sual: Gümüş kabı madenlerle kaplatıp kullanmak caiz mi? Cevap: Hayır. Sual: Gümüş çay tabağı kullanmak caiz mi? Cevap: Hayır. Sual: Bir hoca altını süs için kullanmak aram, fakat eşya alet olarak kullanmak caizdir diyerek saatinin altından zincirini gösterdi. Altın eşya kullanmak caiz midir? Cevap: altın ve gümüş kapla yiyip içmek ve her türlü kullanmak caiz değildir. Altın ve gümüş kaşık, saat, kalem, bıçak ve benzeri şeyleri kullanmak da böyle caiz değildir. Altınla gümüşü süs olarak takmak yalnız kadınlara helaldir. Erkeklere ise haram olup yalnız gümüş yüzük ve köstekli cep saatinin zincirinin gümüşten olması caizdir. Altından olursa haramdır. Sual Gümüş kapla sunulan şekeri almak caiz midir? Cevap: Gümüş kabı bizzat kullanmak caiz olmaz. Ancak şekeri almakla gümüş bizzat kullanılmadığı için mahzuru yoktur. Sual: Altın veya gümüş duvar saati kullanmak caiz mi? Cevap: Evet caizdir. Sual: Altın veya gümüş kol saati kullanmak caiz mi? Cevap: Caiz değildir. Sual: gümüş bıçakla yağı ekmeğe sürmek caiz mi? Cevap, yağı gümüş bıçakla ekmeğe sürmek ve bu ekmeği eliyle yemek caizdir. Gümüş bıçağı yağ sürüp, bıçağı yalamak caiz olmaz. Sual, gümüş çay kaşığı kullanmak caiz mi? Cevap, gümüş çay kaşığıyla çay karıştırmak caizdir. Fakat gümüş çay kaşığıyla veya gümüş kaşıkla yiyip içmek, yani ağza götürmek caiz olmaz. Sual: Gümüş kalem kullanmak caiz midir? Cevap: Caiz değildir. Sual: Gümüş tesbih ve gümüş kemer kullanmak caiz midir? Cevap: Evet caizdir. Sual: Mevlitte gümüş kaptan avuca gül suyu serpip avucu yüze, elbiseye sürmek caiz midir? Cevap: Caiz değildir. Sual: Erkeklere altın haramdır. Fakat sıkıntıyı gidermek için bir reşat altın alıp cebine koymak veya atletine falan dikmek caiz midir? Cevap evet caizdir. Faydalı olduğunu alimler bildirmektedir. Sual: Yeni doğmuş bebeğe altın künye takma karan mıdır? Cevap: Hem lüzumsuz hem de faydasızdır. Caiz de değildir. Fakat maşallah yazılı altını bebeğin yastığına veya beşiğine dikmek faydalı olur.